Değerli KozanBilgi.Net okurları, bu hafta sizlere Kozan'dan değerli bir misafirimiz var. Şu an Kozan'da yayın yapan Radyo Sis'in reklam müdürü Sayın Ali Gökdal Bey ile beraberiz. Ali Bey, kameralar arkasında, mikrofonlar arkasında görükmeyen bir yüz olarak bizi bugün ağırladılar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Ali Bey, bize kendinizden kısaca kendinizi anlatır mısınız? Ali Gökdal kimdir?
Ali Gökdal kimdir? Aslen Feke Tapan'dan olup İstanbul Üniversitesi Veterinerlik Yüksekokulu mezunu. Aslında radyoculuğa bayağı bir yakın biriydim. Daha önce de gerek İstanbul'da yerel bir radyoda, İstanbul'da Avcılar'da yayın yapan yerel bir radyoda program yaptım bir miktar. Daha sonrasında geldim 101.0'da yine Barış FM adıyla yayın yapan, şu andaki de frekansımız olan 101.0'da Radyo Barış FM'de yayın yaptım yaklaşık bir 5-5,5 ay. Daha sonrasında farklı firmalarda çalıştık. Bir değerli büyüğümüz Levent Açıkgöz'e sağ olsun, Allah razı olsun kendisinden. Radyo Sis'le tanışmama vesile oldu. Radyo Sis'te de yaklaşık 3,5 yıldan beri fiili olarak, kesintisiz olarak çalışmaya devam ediyorum.
Az önce Tapanlıyım dediniz. Tapan güzel bir yöre, büyük bir yöre. Yöreniz hakkında bize bilgi verir misiniz?
Yöremizi az buçuk siz biliyorsunuzdur Türkeş Bey.
Okurlarımız bilmiyor. Onların da bilmesi için bir Tapan yöresinin bir çocuğu olarak hem o bölgenizi de kısaca bir tanıtır mısınız?
Okurlar bilmiyordur.
Ali Gökdal orada nasıl yetişti?
Ali Gökdal orada yeri geldi koyun güttük, yeri geldi oyun oynadık, inek güttük. Sağ olsun, Allah razı olsun, annem babam da hiçbir yani boynumuzu büktürmeden bu hale getirdiler. Sağ olsunlar, Allah razı olsunlar.
Teşekkür ediyorum. Şimdi sizi dinleyicileriniz isim olarak belki biliyorlar ama görüntü, ses olmadığı için belki tanımıyorlar. Ben buradan şunu söylemek istiyorum, sormak istiyorum. Kozan'da Radyo Sis şu an gerçekten çok önemli bir haber kuruluşlarından, müzik yayın yapan bir kuruluş, önemli bir basın kuruluşu ve siz de bunu burada temsil eden birisi olarak Radyo Sis'in çalışmaları hakkında bize bilgi verebilir misiniz?
Evet. Özellikle kendi alanımla ilgili söyleyeyim ben. İlk bu işe başladığımda iki tane kelimeyi arka arkaya getiremiyordum. Şu anda Radyo Sis'te dinlediğiniz reklamların metinlerinin %99'unu kendim hazırlıyorum. Düzeltmeyi ajansımız hallediyor. Profesyonel bir ajansla çalışıyoruz. Neydi de ulusal seslerle çalışıyoruz. Seslendirdiğimiz reklamlar Birbirinden değerli sesler. Yani açıp da ulusal kanallarda, yani uyduda bulunan kanallar arasında mesela Yaban TV'de bir seslendirme yapan bir arkadaşımız var. Yine ulusalda bulunan yerel kanallar var, biliyorsunuz bu Çay TV'ydi, farklı farklı kanallar. Bu kanallarda <clears throat> reklam seslerini çok rahat bir şekilde radyomuzdaki seslerde aynen bulabilirsiniz.
Şimdi sizin buradaki konumuz reklam, fakat ben reklam haricinde bir şey sormak istiyorum. Şu an Radyo Sis nereye kadar ulaşabiliyor ses olarak?
Şu anda RTÜK'ün izin verdiği yerlere kadar ulaşıyoruz.
Peki dinleyicilerinizin şeyi nasıl? Radyonuza katılımı?
Katılım,
Programlardaki istekler veya bir canlı yayında gelen sorular büyük bir kitle oluşturuyor mu?
yani ciddi bir kitle bizi dinlediğine eminim. Program yapan arkadaşlarla konuştuğumuzda işte diyor bugün Kadirli'nin bilmem hangi köyünden bir dinleyicimiz aradı diyor. Yani Çukurova genelinde ciddi ciddi dinlenen bir radyoyuz.
Evet, şimdi Ali Bey, biliyorsunuz Kozan'da basın sektörünün büyük problemleri var. Bunların ayakta yürümesi için de reklam en büyük etmenlerden bir tanesi.
Evet.
Reklam olmadan bu iş olmuyor.
Bu iş olmuyor.
İster radyoda olsun, ister TV'de olsun veya gazetelerde olsun.
Yani
Sizin reklam şeyiniz nasıl? Yani portföyünüz. Vatandaşlar bu konuda sanırım bir destek alıyorsunuz Kozanlı esnaflardan.
sağ olsun Kozan esnafımız bizi hiçbir zaman geri çevirmiyor. Reklam konusunda sıkıntımız yok.
Evet. Peki Kozan'da yine basının sorunları bitmiyor. Özellikle haber konusunda da siz habere ulaşmaya çalışıyorsunuz. Birçok yerde toplantılarda sizlere bazen beraber oluyoruz.
Evet.
Biz gazeteci olarak biliyoruz ama radyonun ne gibi problemleri, sıkıntıları oluyor Kozan'da gazetecilik anlamında?
Elimizde kameramız, ses kayıt cihazımız olmadığı için vardığımız birçok yerde işte siz ne geziyorsunuz dercesine karşılan, yani böyle demiyorlar ama böyle dediklerini hissettiğimiz yerler oluyor.
Ama siz
Elimizde kameramız yok, fotoğraf makinamız yok, ses kayıt cihazımız yok. Sen niye geldin diyorlar gibi geliyor yani.
şimdi sevgili okurlarımız, ilk başladığımız yıllarda 9 yıl önce KozanBilgi.Net de aynı şekilde biz bir habere gittiğimizde biz devamlı ikinci sınıf gazeteci konumundaydık.
Yani.
İnternet yayını yaptığımız için yani insanlar internet yayını ikinci sınıf olarak görüyordu. Basılı yayın daha revaçtaydı. Fakat şimdi sizin de malumunuz artık insanlar bilgisayar günlük hayatımızın vazgeçilmez araçlarından bir tanesi. Radyo da bunların en başında geliyor hızlı iletişim açısından.
Gazetede yayınlanan bir haber bir hafta sonra giriyor yerel gazetelerde.
Defalarca bir haberi defalarca düzeltilebiliyor ama radyodan çıkan bir ses yani
Evet. Radyoda anında giriyorsunuz. Hata da affetmiyor.
mutlaka.
İnternet yayıncılığında da aynı şekilde okurunuza çok hızlı ulaşıyorsunuz. Peki şu anki durumunuz nasıl? Artık habere gittiğinizde sizi sanırım ikinci sınıf olarak görmüyorlar.
Pek çağırmaz oldular bu aralar. Gitmiyoruz yani. Çağırdıkları nereye çağırırsa gitmişizdir ama bu aralar pek bir talep olmuyor bize.
Demek ki Kozan'da bazı şeyler hala eksik gidiyor.
Ya fotoğraf makinemizin olması lazım yani ya da bir kamerayla gitmemiz lazım ki size gülümsesinler.
Evet, maalesef Kozan'ın acı gerçeklerinden bir tanesi. Efendim şu an kaç personel çalışıyor Radyo Sis'te?
Şu anda 4 personel.
4 personel, evet, sizle beraber.
Benle beraber.
Bunların periyodik saatleri, çalışma şeyleri, gün içerisinde değişik sürede.
Gün içerisinde değişik saatlerde.
Bu ara daha önceden sevdiğimiz bir personeliniz vardı, elemanınız vardı.
Aykut.
Sevgili Aykut da şu an sanırım Ankara'da.
Aykut Arezi. Hı hı.
Aykut Bey'e de buradan selamlarımızı gönderiyoruz. Evet, KozanBilgi.Net olarak bu hafta Sayın Ali Gökdal'la beraber olmaya çalıştık. Ali Bey'e KozanBilgi.Net okurları için söylemek istediği son mesajı, sözleri varsa onları da buradan rica ediyorum.
Vallahi Türkeş Bey'i yalnız bırakmayın diyorum. Sürekli takip ettiğim sayfalardan bir tanesi Türkeş Bey'in sayfası. Bu arada sayfa da yenilendi, bilginiz de olsun.
Teşekkür ediyoruz. Gerçekten KozanBilgi.Net şu an çok farklı bir görünümde artık okurlarına şey yapıyor.
Evet. Türkeş Bey'e de iyi yayınlar diliyorum.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz.
Allah yar ve yardımcısı olsun.
Sayın Ali Bey'e ve şahsında Radyo Sis yöneticilerine ve personeline teşekkür ediyoruz.